Evet, başla bakalım.
Selim görürse şimdi bozulmasın başkomiserim.
<laughs> Benden çok ondan korkuyorsun ha?
Öyle değil mi? Herhalde korksam da haksız sayılmam.
Ne demek şimdi bu?
Şu Tolga konusu. Açıkçası çok emindim onun da bu işin içinde olduğundan. Görünüşe göre hiçbir bağ yokmuş.
Merak etme, bu konuda yalnız değilsin.
Sizi de mi çok şaşırtıyor?
Yani Selim biraz öyledir. Delildir, ifadedir. Hiç, hiç önemsemez. Hislerine güvenir yani.
Başkomiserim, sonuçlar çıkmış.
Evet. Belki de önce oğlunuzun komadan çıktığını öğrenmek istersiniz.
İyi mi?
Evet. Birazdan ifadesi alınacak.
Komiserim, inanın nasıl geldi, nasıl girdi o şişe çekmeceye bilmiyorum. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım.
Hiç sanmıyorum.
İçerisinde çok az miktarda talyuma rastladık. Kapakta ve şişede bulduğumuz parmak izleri de Mira'ya ait.
Anlayacağınız artık bitti. Şimdi söyleyin lütfen. Sizi aldattığını nasıl öğrendiniz?
Her şeyi biliyor musunuz?
Sevgi Yücel'in dadısıyım sanırım.
Tam yirmi beş yıl Orhan Bey. yirmi beş yıl önce kovdum o kızı.
Kocanızın onunla yakınlaştığını anladınız.
Anlamamak için aptal olmak gerek. Pılını pırtısını toplayıp çekti gitti evimden. Bir daha ortalıkta hiç görünmedi. Unutuldu gitti zannettim. Kocama söyleyip uzatmadım konuyu. Evliliğime devam ettim.
Sevginin mektuplarını buldunuz değil mi?
Bir gün çalışma odasındaydım. Çekmecelerden biri kilitliydi. Normalde Marco'nun hiç öyle huyları yoktur. Haliyle şüphelendim. Okudukça delirecek gibi oluyordum. Tam yirmi beş yıl gözümün içine baka baka aldatmıştı beni. Yetmedi bir de çocuk peydahlamıştı o kadından.
Kendisinin bile hiç haberi olmadığını söylersem inanır mısınız? Yıllarca hiç görüşmemişler sevgiyle. O mektupları da ölmeden önce göndermiş kocanıza. Bir ay önce de ölmüş.
Ne olursa olsun. O kadından olan bir çocuğu kabul edemezdim.
Korkut'la da bu yüzden onu öldürmesi için anlaştınız ve benzinci de peşine düştü değil mi?
Evet. Ama daha sonra yapamayacağını söyledi bana. Ben de çok kızdım. Bana hemen bir silah bulmasını istedim. Kendim yapacaktım.
Her şeyi eline yüzüne bulaştırdı.
Kusura bakma ablacığım. Vuramam dediysem vuramam işte.
Tamam tamam. Getirdin mi silahı?
Buyur.
Al şunu. Çeneni kapalı tutacaksın, anladın mı?
Merak etme. Bizde yanlış olmaz.
Tam ben onu vuracakken Marco kalp krizi geçirdi. Ama ölmedi.
Ve siz de plan değiştirdiniz.
Vurmak tehlikeliydi. İkinci bir kalp krizi geçirirse hiç kimse şüphelenmezdi. Talyumun tadı yoktu. Fark etmedi bile. Şişeyi çöpe atmıştım. Nasıl geri geldi anlamadım.
Yalnız şişenin üzerinde bir de D N A tespit ettik başkomiserim.
Al işte ben dedim bunlar ailecek yaptılar bu işi diye.
Sanmıyorum komiserim. Başka türlü bir şey olmuş.
Kimin D N A'sı?
Gördüm annemi. Anne. Sen bu saatte mutfakta hangi dağda kurt öldü?
Babanın süt hazırladım. Biraz rahatlasın diye. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. O an çok önemsemedim ama... Aptal kafa. Sonra ertesi gün babam düştükten sonra içim içimi kemirmeye başladı. Mutfakta o şişeyi buldum. Neden bilmiyorum. İçimden bir ses bir şey yapmam gerektiğini söyledi. Şişeyi götürüp annemin çekmecesine koydum.
Hakan hep benim için çok özel olmuştur.
Peki ya Yücel?
Onun bilgisi yok. Hiçbir şeyden haberi yok.
Yani babasını sizin öldürdüğünüzü bilmiyor.
Şüphelendim evet.
Ama konduramadım bir türlü.
Bence birlikte öldürdünüz.
Hayır.
Tamam. Gerçeği anlatmanız yeterli bana. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Vurulmanızın babanızın cinayetiyle ilgisi ne?
Hiç, hiçbir ilgisi yok. Hatırlamıyorum bile.
Ha bu arada unutmadan biz vurulduğunuz silahı bulduk. Yerini Osman söyledi. Bir çöp kutusuna atmış. Üzerinde sizin ve Osman'ın parmak izlerini de bulduk. Size şantaj yaptı değil mi?
İstediği parayı vermezsen peşimizi bırakmayacaktı. Bizi mahvedecekti.
Siz de babanızı annenizin öldürdüğünü bildiğini sandınız.
Önce istediği parayı vermeyi kabul ettim. Ama sonra
Ondan asla kurtulamayacağınızı anladınız.
yakamızdan düşmeyecekti. Buluşmaya giderken annemin getirdiği silahı aldım.
Peki. Ne biliyorsan onu söyle önce.
Sen beni aptal mı sanıyorsun oğlum?
Sanmıyorum.
Ben kendimi savundum komiserim. Yoksa öldürecekti beni.
Tabii canım. Tabii.
Ağır yaralıyken Ceyhun Holding'i aramışsınız.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yardım istemek için telefon etmeye çalıştım. En son Sevda'yı aramıştım iş yerinden. O durumdayken yine onu çevirmişimdir. Pek hatırlamıyorum.
O zaman size güzel bir haber vereyim. Anneniz gizli evliliğinizi öğrendi.
Ne?
Ne kadar kolay kabullendiğini öğrenince daha çok şaşıracaksınız. Ah, ama uzunca bir sürenizi hapiste geçireceğiniz için bunun bir önemi olmayacak.
Dedim ya. Ben sadece kendimi korudum.
Annenizin babanızı öldürme planları olduğunu başından beri biliyordunuz.
Hayır dedim ya. Ben şüphelendim sadece.
Ya silah? Onu nasıl açıklayacaksınız? Neyse ama üzülmeyin, siz hapisteyken holdingin başı boş kalmayacak. Kadir ve Hakan'ın durumu gayet iyi idare edebileceğinden eminim.
Kadir mi?
Evet, tebrik ederim, yeni bir kardeşiniz var. Ha şimdi sorarsınız diye söylüyorum, bu D N A testiyle de onaylandı. Kendisi yirmi dört yaşında ve babası gibi duygusal, zeki ve hırslı. Ha bu arada Osman'ın bildiği sır da buymuş zaten. Hepinizi mahvederim derken başka bir kadından kardeşiniz olduğunu anlatmaya çalışıyormuş.
Mümtaz Ovacık, ölüye kötü muamele ve hırsızlık suçlamalarıyla üç yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Yücel Avedyan, hırsızlık suçlamasıyla bir ila üç yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Osman Kaçar, cinayete teşebbüs ve şantaj suçlamalarıyla sekiz ila on yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Mirey Avedyan, planlayarak cinayet işleme suçlamasıyla müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Bir adam yüksekten düşer ve ölür. Buraya kadar garipsenecek bir şey yok. Çünkü yüksekten düşenler genellikle ölür. Yüksekten neden düştüğü önemli. İntihar olabilir, kaza olabilir, cinayet olabilir. İntihar süsü verilmiş ya da kaza sanılan cinayet olabilir vesaire vesaire. Kısacası daha önceleri de belirttiğim gibi hiçbir şey apaçık ortada görünen kadar aldatıcı değildir. Son iki bölümdür izlediğiniz kanıtta işler bir hayli karışıktı. Adam yüksekten düşmese de bugün yarın ölecekti çünkü karısı ciddi ciddi onu zehirlemekteydi. İlginç olan yüksekten düşecek ölçüde dengesini kaybetmesine yol açan bir kalp kriziydi. Ama kalp krizi geçirmesine yol açan da karısının verdiği zehir. İşte bu yüzden otopsi önemlidir. İşte bu yüzden iyi bir otopsi önemlidir. Bu bölümde de karşınıza ilginç deliller çıkartmaya çalıştık. Tırnak tozundan D N A eldesi gibi. Sakın iyice uçmuşlar demeyin. Üstelik sadece insanların tırnağından değil, hayvanların tırnağı, boynuzu, tüyü de kimliklendirmeleri için iyi bir kaynaktır. Bu materyallerde D N A'nın yüz yıl değil, bin yıllar boyu kaldığını gösteren nice çalışma bulunur. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.